Alimul hakim. Kitabımız e, El Kitabül İzhar. İzhar kitabıdır, Abergevi'dir. E, biz bu konuya gelmişiz. E, El Hamis, El Maarif. Biz maarif bildiğiniz mesela El Maarifu hamsetun. Maarifler beş tanedir. Beş tane. Alem, mevsul, ismu işaret, zamir, mu'arrafu billam, el mudafu ila vahidi minhum. Evet. Biz örnek tek tek verebiliriz. Mesela Alem, Ahmet, Muhammed, Mekke, Medine, yani kişilerin adları veyahut yerlerin adları veyahut özel ad veyahut genel ad. Yani ismu, ismu şahs bir de ismu cins. <clears throat> Ondan sonra mevsulat bildiğiniz dün de biz gördük birlikte. Ellezi, elleti, ellezani, elletani, ma, men vesaire. Zamirlerde, zamirlerde mesela huve, huma, hum, mesela ke, kuma, kum vesaire bunlar da zamirlerdir. Ondan sonra el muarrafu bil lami mesela talibün tenvin alıyor. Bu nekiredir. Et talibu desen elif lam alıyor. Bu marife oldu. Raculun nekiredir. Adamın biri. Ha, er racul desen adam. Bildiğiniz adam. Yani önce tanıdığınız bir adam. Adam diyorsunuz. Eğer elif lam alıyorsa bu marife olur. Bir de el mudafu ila vahidin minhum. Bunlara bir, bir izafe bir şey yaparsan. Mesela diyelim seyyaret nekiredir. Sen diyorsun seyyaretu üstazi. Seyyaretul üstazi. Hocanın arabası. Ha bak seyyaret nekiredir. Ama sen hocaya izafe ettiğinde hoca marifedir. Seyyare onun sayesiyle marife oldu. Mesela yahut mesela e, kalemin kalem nekiredir. Kalemu ke senin kalemin. Bak sen zamire izafe ettin. Marife oldu. Yani herhangi bu be, e, dört marifeye birisine izafe olduğu zaman o da marife oluyor. Birlikte göreceğiz inşallah. Evet, el muarrafu lami. Lam ile marife olan o da marif, maariflerden biridir. Ve ne'ul hamis, beşinci örnek, el muarrafu bil lami. Lam ile marife olan maariftir. Savan kanel ahdi, bu elif lam. Elif lam bir ahdi olsun. Yani önceden zikredilen bir biri olsun. Ha nehu caeni raculun fe ekremtur racule. Fe erselna rasulen fe erselna ila firavune rasulen fe asa firavunur rasule. Bak ve erselna ila firavune rasulen. Bu nekiredir. Ha, biz Firavun'a bir Resul gönderdik. Ama fe'asa firavunur rasule. Gönderdiğimiz Resul'a Firavun aynı o ad, o Resul'a ne etti?
E, isyan etti. Şimdi burada caeni raculun, bana bir adam geldi. Adamın biri. Ha, fe ekremtu er-racule. İşte önceden zikrettiğimiz, bahsettiğimiz o adama ikram ettim. Burada elif lam geldiğinde raculun nekiredir ama elif lam geldiğinde marife oldu. Bu da bir marifedir. Evet. Bu ahd zikridir. Evlil cinsi veyahut elif lam elif lam cinsidir. Cins. Mesela o elif lamdan cins kastediyoruz. Bir örnekten bakalım. Nehu er-raculu mesela hayrun minel mar'ati. Er-raculu sen bir adamı kastetmiyorsun. Er-raculu yani rac, yani erkeklerin cinsiyeti. Cinsiyeti hayrun minel mar'ati. Yani erkek olarak erkekler cinsiyeti kadınlar cinsiyetinden daha hayırlıdır diyoruz. Ama bazı kadınlar var ki bazı erkeklerden hayırlı olabilirler. Ha bunun için burada er-raculu er-raculu elif lam cins biz kastediyoruz. Tek bir adamı değil. Biz cinsiyeti kastediyoruz burada. İsterse elif lam-ı cinsi olsun. İkinci örnekte isterse elif lam-ı ahda zikri olsun. Her iki konuda da elif lam geldiği ismin üzerine onu marife yapar. Değil mi? Er-raculu bir de hayru minel marati bir de fe ekremtu er-racule, her iki racul de marifedir. Birisi elif lam-ı ahda zikri, birisi elif lam-ı cins kastediyoruz. Evet, bir soru falan olursa, kafanıza bir takılan bir durum olursa sorun, inşallah ee, yani açıklamaya çalışacağız. Başka ve bir harfin nidai. Şimdi elif lam e, harfi nida ile de gelebilir. Yani marif ma, e, yani maarif maarif harfi nida ile de olabilir. Ama mesela bunu tek başına zikretmemiş. Bunu da beşinci nev'ün altına koymuştur. Sanki o da eliflamın hükmünde saymıştır. Ama o da ayrı bir marif, maariftir yani bence. Evet. Ve bir harfi nidai, yani mesela harfi nida ile de marife oluyor. A ne zaman iza koside bi muayyenun, eğer belli bir kişiyi kast ediyorsa, mesela ya racülen desen herhangi bir adam, mesela kör bir adam, herhangi bir ya racülen huz biyedi, herhangi bir adam benim elimi alsın, bu nekiredir. Ama ya raculu belli bir adam kast edersen, ya raculu belli bir adam kast ediyorsan, onu çağırıyorsan o da marifedir. Senin yanında marife olduğu için sen onu çağırıyorsun. Ya raculu. Raculun nekiredir. Ama sen ya getirdiğinde o tenvini tenkir gidiyor ve senin yanında belli olan bir adamı çağırdığı için o ya sayesiyle o da marife oluyor. Evet. Soracağınız bir şey var mı?
Devam edelim mi?
Anlam anlamadığınız bir yer var mı?
Varsa sorun. Çekinmeden sorun.
Anladınız mı? Anladı, anladınız mı? O zaman ben soracağım.
Buyurun. Evet.
Yok, ben bu şeylere öğren diyorlar. Biz anladık. Ben soracağım. Bakın cevap versinler.
Tabi tabi. Aynen sor.
Elif lam-ı ahdle elif lam-ı cins arasında fark nedir? Ne anladınız?
Tam neyle?
Elif lam-ı ahd ile elif lam-ı cins. Ahd, bak iki tane elif lam burada geçti de.
Cinsiyet türünü belirtiyor.
Beraber Cinsiyetine Tek bir kişiye bağlı.
Bir kişiye bağlı.
Ahd nedir? Ahd.
Bir kişilik
Er-recül de nedir?
İşte o cinsiyete bağlı. Erkeğe ait olduğunu
Erkeğe belirli bir kişi ahde girer ama cinsiyet ahd anlaşma.
Ahd nedir? Belli, belli kişi. Ahdden mana nedir? Ahd.
Bir kişi Tek
Anlaşma değil mi?
Ha, ahd, ahd yani kendi nezdimizde belirtmiş, onunla ahdleşmiş hakkında.
Ahad.
Bakın, ben şimdi belirtmediğim recül hakkında konuşuyorum. Özür dilerim hocam, bunu açıklıyorum.
Estağfurullah, estağfurullah. Memnun olurum. Evet, buyurun. Hı.
Dikkat edin.
Hı hı.
Ben şimdi bir recül diyorum, bir herhangi bir adam için konuşuyorum. Herhangi bir recülün cae. Recülün cae. Bir adam tanımadığım, tanımadığımız bir adam geldi. Ama benle sen çarşıda kendisiyle konuştuğumuz adam gelmiş ise, bak benim benimle senin aramızda belirlenmiş, zihnimizde çarşıda kendisiyle konuşmuşuz, zihnimizde belirtil, belirtilmiş. Ben diyorum ki er-reculu cae. Yani oradaki er-recül nedir? O ahd. Yani benle sen kendi aramızda ahd ettiğimiz, belirttiğimiz kişi geldi. Aynı şekilde farz edelim beytun. Herhangi bir ev. Beyt. Beyt herhangi bir ev. Ama mesela biz gidiyoruz çarşıda, biz ev arıyoruz. Mesela ilk önce diyoruz ki ben ilk önce konuşuyorum kendi aramızda diyoruz ki ben bir ev alacağım. Al, alacağım. Bak bu ev dediğim zaman bir nekiredir. Beyt. Ama biz gittik çarşıda dolaştık, bir evi gördük, baktık. Kendimiz aramızda onu belirledik. Kendi zihnimizde artık ahde zihni, yani zihnimizde belirlenmiş olan. Geliyoruz evde diyorum ki el beytu mesela hakeza. El beyt dediğim zaman yani burada elif lam o zihnimizde belirtilmiş olan evdir. Buna elif lam-ı ahdir. Ahde iki çeşit olabilir. Ahde zikri, ahde zihni. Yani zihnimizde belirtilmiş yahut da kendi aramızda kendisinde konuştuğumuz, zikrettiğimiz, biz hiç kimse görmemişiz. Mesela ben bir, bir benle sen kendi aramızda bir adam hakkında konuşuyoruz.
Görmemişiz ha, görmediği ama kendi aramızda kendisi konuşuyoruz. O konuştuğumuz adam ehde zikri olmuş olur. Sonradan er-recül dediğimiz zaman eliflam ehde zikri olmuş. Tek. Öyleyse bir ahde zihni vardır, bir de ahde zikri vardır. Bu ahdle ilgili. Ama cins dediğimiz zaman yani hakikat, insan. İnsan mesela Allah-u Teala diyor ki in, innel insanı. Elif lam oradaki nedir? Cinstir. Yani insan bima huve insan. Mümin olan insan değil, kafir olan insan değil, müşrik olan insan değil. Herhangi bir kayıtla kayıtlandırmamışız. Mutlak insan, el insanu bima huve insan. Bu el insanu bima huve insan dediğimiz zaman kadın da giriyor, erkek de giriyor. İnnel insane. İnsanın cinsi ister erkek olsun, ister bayan olsun, ister mümin olsun, ister kafir olsun, ister müşrik olsun, ister zalim olsun, ister fasık olsun. İnnel insan yani bima huve insan lefi hus, husrandadır. Yani mümin de olsa husrandadır, müşrik de olsa husrandadır, kafir de olsa husrandadır. Sonra anlat, ayırıyor. İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. İman etmiş, salih amel işlemiş, hakkı tavsiye edecek. Tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Çünkü hak nedir? Hakkı kabul etmek ve hakkın üzerinde durmak zordur. Hak'tan sonra tavsiye, sabrın tavsiye edilmesinin fesat girmiyor mu? Yani innel insana orada eliflam eliflam cinsi. Hop. Devam ediyoruz hocam. Bunu sadece açıklamak istedim sana.
Evet hocam yani e, en enel galibe fi el cinsiyeti en tufide eşşumule vel umume ve fil elil ahdiyeti en tufide et tahdide vel hudure. Yani aynen senin dediğin gibi.
Evet. Yani şumul aynen öyledir. Bir de bunu da siz söylediğiniz, bunu da ben açıklayayım.
Evet. Hı hı.
Bakın ahde nedir? Belirtilmiş, sınırlandırılmış. Ama cinste sınırlandırılmamış. Hepsini kapsıyor. Bütün insanı. Cins dediğimiz zaman buradaki insan da olabilir, Amerika'daki insan da olabilir, Afrika'da, yani sınırlandırılmamış bütün insanları da kap. Cinste, ahde, hud, had ve sınırlandırma vardır. Ama cinste sınırlandırma yoktur. Bir tane farkı da budur. Evet hocam, devam ediyoruz.
Evet. El mudafu ile ahadi hadihil hamseti.
Yani bu beş en-nev'u sadisu.
Ha, en-nev'u sadisu, en-nev'u sadisu minel maarifi yani.
Evet, baş bende evvelde bir başlık var. O başlığı okudum. Evet.
Evet.
En-nev'u sadis beşinci, e, altıncı maarifimiz el mudafu ile ahadi hadihil hamseti. Bu beş maarife bu buyurun.
Bak dikkat edin.
El mudafu ile ahadi hadihil hamseti izafeten maneviyeten.
Ama siz
Tabi. Yani izafe maneviye olsa, tabi izafe lafziye olsa o da marifeyi yani tarifi e, kesbetmiyor. E, o e, takfifi ya taksisi falan ifade ediyor. Eğer izafe manevi ise izafe manevi ise o zaman e, nasıl muzafu ileyhi nasıl marifedir? Muzaf da marife oluyor. Şimdi mesela örnek örnek üzerinde icra edelim. Mesela gulamın desen nekiredir. Herhangi bir gulam. Ama sen gulamu Zeyd'in dediğin zaman Zeyd marife olduğu için gulam da marifedir. Gulam marife oluyor. Yani başka gulamlar değil. Sadece Zeyd'in gulamıdır burada. Zeyd marifedir. Sen de gulamı Zeyd'e izafe ettiğinde o da marife oldu. Ama mesela başka örnek de verebilir. Sadece burada mesela aleme izafe. Ama mesela zamir olsa mesela gulamu ke senin kölen. Mesela senin kölen. Ke marifedir. Gulam ke'ye izafe olmuştur. O da marife olmuştur. Gulamur raculi. Mesela er-racül marifedir. Sen gulamı e, e, er-racüle izafe ettiğin o da marife oldu. Vesaire. Tüm de öyle. Yani muzafu ileyhi marife ise muzafu ileyhi marife ise sen muzafı ona izafe ettiğinde o da marife oluyor. Onun sayesıyla o da marife oluyor. Tabi burada izafe-i manevi demiştir. İzafe e, gayri manevi fayda vermez. Mesela e, izafe e, sen nek, nekire bir izafe yaparsan nekire. Mesela e, desen gulamur raculi erkeklerin kölesi, yani kadınların kölesi çıkıyor ama burada marife olmuyor. Burada sadece taksis oluyor. Burada taksis oluyor. Yahut mesela e, Daribu Zeyd'in mesela Daribu Zeyd'in burada Zeyd'in Zeyd'i vuran kişi. Ama burada ismi fail ya ismi mef'ul sen izafe yaparsan izafe yaparsan bu da burada da marife kazandırmıyor. Bu da bu, bu izafe izafe-i lafziyedir. Daribu Zeyd'in izafe-i lafziyedir. Gulamur raculi e, bu izafe-i manevi izafe manevi değildir. Bu izafe manevidir. Bu burada e, taksis, yani sen nekireye izafe etmişsin. Marifeye izafe etmemişsin. Nekireye izafe ettiğin için mesela gulamu raculin, yani racul nekiredir. Gulamu raculin demişsin. Burada marifelik yok. Burada taksis var. Sadece kadınların kölesi çıkmıştır. Erkeklerin kölesi var.
Ee, bir beş dakika, beş dakika on dakika biter.
Kaç dakika var? Yani fazla bir saat abi.
Evet, tamam. Tamam. Ee, ondan sonra e, yani üç tane izafe var. Üç tane. Bir tane izafe manevi burada. Bir tane e, izafe nekire. Yani mesela sen bir marife izafe yaparsan marife oluyor. Sen bir nekire izafe yaparsan tahsis olur. Sen bir e, yani lafzi bir izafe yaparsan, yani ismi faal ya ismi mef'ul bir isme izafe yaparsan burada da tahfif elde ediliyor, marife değil. Mesela e, ed, daribu Zeydin, ed-daribu, ed-daribu eliflam var. Orada eliflam düşüyor. Daribu Zeydin diyorsun. Bursa ismi faal ya ismi mef'ul. Bir isme izafe yaparsan sadece orada eliflam düşüyor. Orada eliflam düşüyor. Orada tahfif var. Orada tahfif elde ediliyor. Yani marifelik elde edilmiyor. Onun için burada demiştir izafe-i maneviye. İzafe-i maneviye marifeliği kazandırıyor. Ama izafe-i manevi değilse, izafe-i lafzi olsa burada marifeliği elde edilmiyor. Evet, buyurun. Bir şey sorarsanız sorun.
Şey yapmıyor değil mi?
Anladım. Tekrar söyle.
İsmi fail ve isim mef'ulda e, marife olmuyor. Sadece tahsis ve tahkik yapıyor. Bu.
İsmi şey yok. İsmi, ismi fail, ismi mef'ulda sadece tahfifat, tahsis de yoktur.
Evet.
Tahsis de yok.
Yok.
Evet, aynen. Doğru.
Biz bunu, bunu özür dilerim hocam.
Estağfurullah. Buyurun.
Bunu sayfa doksan getirin. Bu kitap elimizdeki kitabı sayfa doksanı getirin. Bak burada ibadet biz amillerden bir tanesi de amil-i lefzileri sayarken amil-i lefzilerden bir tanesi de muzaftır demiştik. Sayfa seksen sekizde ve seksen sekizde ve sabi'u ismul muzafi.
Evet, tamam. Yok. Evet.
İsmul muzaf ve huve ya'melul cerre. Bunu da amel nedir? Ameli cerdir.
C
Amillerden bir tanesi de nedir? Muzaftır. Muzaf da muzafın ameli nedir? Cerdir. Cer edilir. Amildir. Ha bundan dolayı getirdi amili içi dedi ki ve hiye alen nev'eyni maneviyetun ve lafziyetun. Bir tanesi manevidir, bir tane manevi. İşte bakın manevi diyor. Lafzi. Manevi etkisi manendir. Lafzi ise etkisi lafzla alakalıdır. Ha muzafun ileyhi eğer manevi olursa bu kesin bilin ki ya miniyedir ya da lamiyedir. Ya izafe-i miniyedir ya izafe-i lamiyedir. Mesela min fıddetin eğer muzaf muzafun ileyhi muzafın cinsinden ise izafe-i miniyedir.
Eğer muzafun ileyhi muzafın cinsinden değilse izafe-i lamiyedir. Ki ben orada mesela bu bahsedilmişti. Onu konuşmuyorum. Gulamu Zeydin. Gulamu Zeydin. Aslında gulamun li Zeydin'dir. Gulamun li Zeydin'dir. Biz artık orada ne yapıyoruz? Gulamun tenvini üzerinden kaldırıyoruz. Hem tahfiftir. Tenvini kaldırmak tahfif anlamındadır. Gulamu Zeydin'i de mecrur yapıyoruz. Gulam nekiredir. Kesb-i tarif yapıyor. Neden kesb-i tarif yapıyor? Muzafun ileyhiden. Bu işte manen ifade ettiği manada manen bir şeyi ifade ediyor. Hem kesb-i tarif hem lafzen faydası vardır. Lafzen verdiği fayda nedir? Tenvinin hasfedilişidir. Manen faydası vardır. Ne var mı? Marifeye izafe edilmiş ise kesb-i tarif yapıyor. Nekireye izafe edilmiş ise kesb-i tahsis yapıyor. Yani daraltıyor. Anlaşıldı? Mesela gulam dediğimiz zaman mutlaktır. Gulamul mer'e de olabilir. Gulamur recül de olabilir. Ama gulamur recülün dediğimiz zaman bu ne yapılmıştı? Kesb-i tahsis yaptık.
Evet.
Gulamu reculin. Gulam. Ama gulamur reculin dediğimiz zaman elif lam elif racın o zaman marife olmuş. Tahsis de değildir. Çünkü er-recül dediğimiz zaman er-recül marife olduğu için gulam da marifeye izafe edildiği için kesb-i tarif yapıyor. Öyleyse izafe-i maneviye ya lamidir, ya izafe-i lamidir, ya izafe-i minniyedir. Ne diyorduk orada? Hatemu fiddetin. Hatemu min fiddetin. Hatemun min fiddetin. Hatemu'nun üzerindeki tenvini hasfediyoruz. Hatemu yapıyoruz. Fiddetiye izafe ediyoruz. Cerre yapıyoruz. Ne diyoruz? Hatemu fiddetin. Dolayısıyla burada izafe-i minniyedir. <clears throat> İzafe-i lafziye ise ismi failin ism, ismi failin izafe edilmesi. Daribu, daribu zeydin. İsmi mef'ulün izafe edilmesi. Orada sadece tahfif oluyor. Nedir? Kesb-i tarif yapıyor. Çünkü ismi faildir. İsim değil, ismi fail. El fail. Mesela darib. Darib bizim kesb-i tarif yapıp yapmaması da önemlidir. Daribu zeydin. Zeyd'e vuran kimdir? Bizi bir ilgilendirmiyor. Kim olursa o zaman marife olmuyor. Ama orada var, var, faydası nedir? Tahfif veriyor. Daribun idi. O daribunun üzerindeki elif şeyi kaldırdık. Nedir ismi? Tenvinini kaldırdık. Ve ne yaptık? İzafe ettik. Eliflamlı da hatta orada eliflamlı da izafe edilebiliyor. Zaten eliflamlı olduğu zaman tahfif faydasını da vermiyor. O tahfifi eliflamdan kaynaklı. Ed-daribu zeydi.
Tamam. Bunu önce o zaman o şey yapmıştık. Hop, tamam hocam, devam ediyoruz.
Devam edelim mi?
Evet.
Evet.
Kusura bakma, ben burada öncekilere hatırlatmada bulunuyorum ki şey olsun.
Yok, estağfurullah. Yok, estağfurullah. Estağfurullah. Ee, biz tekide kadar gelelim değil mi?
Ee, şey nedir? Enne sadis muzaf dediniz. Ve sani burada yeterdir hocam. Ve sen konu şey yapıyor.
Ya.
Sani minel ma'muli minel ma'muli bi tebiiyenin ikincisine gelmiş olduk.
Evet. Tamam. Tamam. O zaman yarın.
İkinci, birincisi sıfattir. İkincisi de atfe bil huruftur. Bu ikinci konudur.
Tamam. Tamam.
Yani bu ma'mulun bil bi tebiiyenin ikinci kısmıdır.
Aynen. Doğrudur.
Bunu inşallah yarın.
Tamam.
Bak.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ali Muhammed.
Teşekkür ederim. Allahümme salli.